AKP hükümeti Irak'ın kuzeyindeki Kürt yönetiminin ardından şimdi de İsrail'le doğalgaz anlaşması arayışında. Bu kapsamda olası bir doğalgaz hattının tam üstünde yer alan Kıbrıs'ta müzakereler hızlandı. Dışişleri kaynakları Kıbrıs'ta olası bir anlaşmanın enerji kaynakları açısından önemli fırsatlar yaratacağına dikkat çekiyor.
Önce Irak'ın kuzeyindeki Kürt bölgesel yönetimiyle anlaşmalar yapıldı. Şimdi hedef İsrail ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi. AKP hükümeti İsrail ve Rum doğalgazına ulaşmak için Kıbrıs'ta müzakerelere yeniden hız verdi. Dışişleri kaynakları Kıbrıs'ta müzakerelerin yeniden canlanması için yoğun çaba harcandığını belirtti. Ekim ayı sonunu işaret etti. Fransız haber ajansına konuşan Avrupalı diplomatlar da Kıbrıs'ta müzakerelerin hızlanmasını beklediklerini belirtti. Kritik mesele enerji hatları ifadesini kullandı. Son dönemde Doğu Akdeniz Havzası'nda önemli doğalgaz yatakları keşfedildi. Bu durumdan yararlanan İsrail doğalgaz üretimini arttırdı. Rum kesimi ise Türkiye'nin itirazlarına karşın ada etrafında sondajlara başladı. Bölgedeki enerji kaynakları Amerika ve Avrupa'nın büyük enerji devlerinin ilgisini Doğu Akdeniz'e çevirdi. Bu süreçte en büyük sorunsa Kıbrıs konusu. Olası enerji hatlarının tam ortasında yer alan Kıbrıs'ta müzakerelerin sonuç vermesi durumunda Türkiye-İsrail arasında planlanan doğalgaz hattı da devreye sokulmuş olacak.